Bu dersimizde aydınlatma ve uyarı sistemleri modülünün konularından olan park sensörü konusunu işleyeceğiz. Park sensörleri iki araç veya sabit cisimler arasına park ederken kalan mesafeyi sesli veya görüntülü olarak ikaz ederler ve sürücüyü bilgilendirirler. Bu şekilde güvenli bir park yapılmasını sağlarlar. Park sensörleri araçların önünde ve arkasında olabilir. Ancak en yaygın kullanılanları aracın arka kısmına monte edilenleridir. Park işlemlerini kolaylaştırmak için otomobil üretici firmalar kameralı sistemleri de kullanmaya başlamışlardır. Buradaki görselimizde park sensörünü oluşturan parçalar görülmektedir. Park sensörünün yapısını oluşturan parçalar kontrol ünitesi yani beyin, ultrasonik dalga sensörleri, sesli uyarıcılar yani hoparlör, mesafeyi gösteren ekran ve bağlantı kablo ve soketleridir. Buradaki görselimizde ön arka park sensörünün kısımları görülmektedir. Bu kısımları incelediğimizde park sensörü kontrol ünitesi, park sensörü gösterge modülü ve ultrasonik dalga sensörleri ve kabloları görülmektedir. Park sensörü orijinal olan araçlarda park yardım anahtarı bulunmaktadır. Aracın ön ve arka park sensörlerinden yararlanırken park yardım anahtarı açık konumda olmalıdır. Kontak anahtarı açıldığında park sensörü kontrol ünitesi ilk olarak sistemin çalışmaya hazır olup olmadığını kontrol eder ve denetler. Sistemin hazır olup olmadığı gösterge modülündeki ışıklı diyotlarda veya ekran üzerinde görülmektedir. Sistem genellikle araç geri vitese takıldığı zaman otomatik olarak aktif hale gelmektedir. Park sensörü bazı modellerde gösterge tablosundaki anahtar yardımı ile istenildiği zaman manuel olarak devre dışı bırakılabilmektedir. Park esnasında engelle karşılaşıldığında sesli veya görsel uyarıcı tarafından verilen uyarılarla sürücü haberdar edilmektedir. İkaz sistemi yaklaşık olarak bir buçuk metre mesafede çalışmaya başlar ve engele yaklaştıkça sesli sinyal sıklaşır. Mesafe yirmi santimetrenin altına düştüğü zaman sürekli sesli ikaz oluşmaktadır. Buradaki görselimizde park sensörü gösterge modülü görülmektedir. Bu modülde de görüldüğü gibi bir nolu yeşil gösterge sistemin hazır olduğunu, iki, üç ve dört nolu göstergeler engelli araç arasındaki mesafenin yüz otuz ila elli santimetre arasında olduğunu, beş nolu gösterge engelli araç arasındaki mesafenin elli ila kırk santimetre olduğunu, altı nolu gösterge engelli araç arasındaki mesafenin kırk ila yirmi beş arasında olduğunu, yedi nolu son gösterge ise araçla engel arasındaki mesafenin yirmi beş ila sıfır santimetre arasında olduğunu bize göstermektedir.
Bu sistem hiçbir şekilde fren yapmamaktadır. Sadece sürücüye yardım söz konusudur. Buradaki görselimizde park sensörü bağlantı ve devre şeması görülmektedir. Park sensörlerinde kablo bağlantılarının kopması, bağlantı soketlerinin iyi temas etmemesi, açıkta olan sensörlerin kirlenmesi, sensörlerin yapılarında bulunan elemanlarının zamanla aşınması ve özelliklerini kaybetmesi ve sensörlerin elektronik kontrol ünitesinden yeterli gerilim alamaması gibi arızalar oluşmaktadır. Sensör arızalarını her firma kendine özel test cihazlarıyla bulmaktadır. Bu cihazlar firmalara özel olduğu için çalışması ve kullanımı farklıdır. Cihazların çalışması ve kullanımı her firmanın kendi eğitim seminerlerinde öğretilmektedir. Burada eğitim alan servis elemanı daha sonra servise geldiğinde cihazı kullanarak arıza teşhisini yapabilir. Servis test cihazıyla yapılan kontrollerde arıza sensörlerden kaynaklanıyorsa test cihazında her sensör için önceden kodlanmış özel kodlar belirir. Bu kodlara göre servis elemanı hangi sensörün arızalı olduğunu tespit eder. Arızalı park sensörlerinin onarılma imkanları yoktur. Arızalı olduğu tespit edilen sensörler belirlenir ve arızası değiştirilmek suretiyle giderilmektedir. Park sensörlerinin diagnostik test cihazlarıyla kontrollerinde hata hafızaları okunabilir. Sensörlerden gelen mesafeler yine test cihazlarıyla okunabilir. Ses vericisi üzerinde açık veya kapalı olma durumu aktör testiyle yapılabilir. Uyarı sesinin seviyesi ve ses şiddeti ölçülebilir. Park sensörleri kontrol edileceği zaman diagnostik test cihazı ile park sensörlerindeki arıza kodları okunur. Daha sonra park sensörünün elektriki bağlantılarının kontrolleri yapılır. Kablo bağlantılarının sağlamlığından emin olunur. Bağlantı soketleri kontrol edilir ve herhangi bir temassızlık varsa düzeltilir. Park sensörleri ve bağlantı elemanlarında kirlenme varsa bunlar da temizlenmelidir. Park sensörlerine voltmetre ile elektronik kontrol ünitesinden gerekli akım alıp almadığı kontrol edilir. Park sensörünün geri vites devresinden yeterli akım alıp almadığı da kontrol edilmelidir. Kontroller sonucu arızalı olan sensör yenisiyle değiştirilir. Park sensörünün son kontrolleri de yapılarak araç park edilir. Park sensörünü anlattığımız dersimiz burada bitmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.